Bu eşin değil mi?
Eş.
Adı ne?
Kazım.
En çok neyinden etkilendin eşinin?
Elmacık kemiklerinden.
Vallahi.
Evet ve gülmesinden.
Sen en çok neyinden etkilendin?
Dediğiniz gibi çok hanım hanımcık ve çok sempatikti.
Belli ki renkli bir hayatınız var. 3 çocuk olduğuna göre. Bunların vakti oluyormuş kanka. Fantazinizi anlatın canlar.
Klişe olacak ama insanların beynini okumak isterdim yani. Hani yani bulunuyorum da çok tutmuyor genelde.
Tahminde bulunuyor musun hiç insanlara bakıp? Ben ne düşünüyorum mesela şu an?
Ne diyor bu salak falan <laughs> diyor olabiliriz.
Hiç öyle düşünmüyorum. Tam tersi boğa, aygır diyorum. Kral diyorum. Yolundasın diyorum. Helal diyorum. Altılıyı tutturmuşsun diyorum kardeşim. Senin fantazin ne?
Ben cinayet çözmek isterdim.
Ya sen nasıl çözeceksin cinayet?
Bilmiyorum, çözmek isterdim.
Ya hayatım sen cinayet falan çözemezsin. Cinayeti bak şu çocuk çözer. Milletin ölmesini bekliyor. Zevkle böyle bekliyor. Mezarlığın orada sigarayla bekliyor. Üf, kimse ölmedi, 10 dakika oldu amına koyacağım böyle şey ya. Türk filmi karakterleri gibisiniz. Çok iyisiniz ya valla.
Teşekkür ederiz.
Yani ben bir dolandırıcı olsaydım sizi Black Friday gibi görürdüm.
Tam tersi ama.
Nasıl tam tersi?
Şöyle, benim eşim hacker gibidir. Yani WhatsApp, Instagram, Facebook şifresi falan patlatma konusunda çok uzman.
Eşim hacker gibidir. Google'a bir search yazar. Yemin ediyorum NASA'dan transfer edersin.
Yani periyodik olarak şifremi patlatır.
Senin şifreni patlattığı için mi hacker diyorsun?
Yani benim için evet hacker diyorum. <laughs> Benim gözümde öyle. Kediyi seven bir bayana şey yazmışım ben de. İşte insanın kedi olası geliyor gibi bir şey yazmışım. Sonra
Aa, aa, aa. 3 çocuk normal kanka senin. Nereden peki bu ilham geldi böyle bir şey söyledin?
yani kediyi seviyordu. O anda bir şey yazma gereği duydum ve onu yazdım öyle.
Kadın götünü kaşıyordu, insanın göt olası geliyor burada. Evet.
Sonra tabii muhabbet devam etti falan.
Muhabbet nasıl devam etti?
Ben şey yazmışım. İstersen kedi kıyafeti giyebilirim falan gibi bir şey yazmışım. Şimdi bunu tabii hani şaka yapıyorum aslında. Hani asıl bomba şu, 2 gün sonra çocuk bana işte şey falan dedi, büyük oğlum. Baba sen kedi kıyafeti mi giyiyorsun falan dedi. <laughs> O çocuğa ne cevap vereceğimi bulamadım.
Mart ayında azarsan amına koyayım.
<laughs>
Kedi kıyafeti de giyersin, köpek kıyafeti de.
Bizim annenle aramızda falan işte şakalaşıyoruz falan deyip öyle toparladık yani. Hani benim için çok ciddi bir sıçma hikayesiydi.
Kedi kadın duydum da Catman ilk defa görüyorum. Bir miyavlasana, konser bileti vereceğim lan.
<laughs> Miyav. Mau.
Bir alkış!